Merhabalar, beni bugün nasıl mutlu edebilirsiniz?
Abim yeni dükkan açtı, dövmeci dükkanı. İstersen seni oraya götüreyim. Bir dövme hediye edelim sana.
Vallahi mı?
Olur.
Ben de güzel bir şeyler e, düşünüyorum aklına. Ne yapabiliriz bu arada bana?
Sen abime modeli gönder. Ö- Gerisi bizde.
Okey, o zaman geçelim.
Ama benim işim var maalesef. Ben size konumu göndereyim, siz gidin. Oradan beni arayabilirsiniz. O şekilde hallederiz.
Hı hı. Tamam bak sendeniz abi, ben para vermem.
Yok, vermezsiniz, bendensiniz.
Evet arkadaşlar, yer Beylikdüzü Ödül İstanbul'da. Benim de çok istediğim dövme vardı. Parmaklarıma sıfır dört sıfır sekiz iki bin sekiz tarihini yazdırmak istiyordum. Bu dövmenin anlamı benim için gerçekten çok büyük ve hızlı bir şekilde hemen geldik. Çayımızı, kahvemizi içtik ve hemen dövmemizi yapmaya başladık. Gerçekten acısız bir şekilde arkadaşlar dövmemiz çok güzel bir şekilde ilerliyor ve sonuç için <laughs> gerçekten ama gerçekten bayağı bir umutluyum. Her bu spreyi sıktığımda gerçekten hani parmaklarım ferah ferah oluyor. Size de tavsiye ederim ve dövmem bu şekilde arkadaşlar. Nasıl oldu? on üzerinden kaç?